Selam. <laughs> Çok mutlu açtım şu an. Bakın. Şok oldum. Enişteniz bana sürpriz yapmış arkadaşlar. Ve daha açamadım çünkü daha sindiremedim. Burada tuvalete gideceğim dedi. Oturup bekliyordum ben de. Kahve alacaktık. Uzun sürdü bayağı. Gelmedi. Ben de uzun sürdü işi sandım. <laughs> Sonra bir geldi bu. Hediye paketi yaptırmış. Zaten MediaMarkt şeyini görünce bir şok oldu. Şeymiş. Combo. Şöyle göstereyim. Şöyle giderken.
Bir sürü parça var. Ne işe yarıyor acaba?
Neyse. Eve gidince açarız. Şimdi şunun kutu açılımını yapalım bakalım. Haydi bakalım.
Çekil.
Burada bir kullanım kılavuzu var.
Bana versene, atsana bir kullanım kılavuzunu, ben okumaya.
Bunu mazlum bir okusun. Tabii.
Paraya olmaz mı?
Sonra şuradan açalım. Bunun yandan açılıyordu gördüğüm kadarıyla. Evet, buradan. Şöyle.
Cihazı adaptörü.
Küçük bir kedi tüyü çıktı. Şaka şaka, mikrofon çıt çıtlı bu. Burada yedek parçaların hepsi var. Bunların ne işe yaradığına tek tek bakacağız. Şöyle bir lens var. Bu lens büyütüyor. Geniş açı çekebiliyorsunuz diye görmüştüm.
Küçücük kutudan o kadar şey mi çıktı?
Bunlar da minik minik parçalar. Şöyle iPhone ucu. Burada tutma aparatı var. Şöyle. Bu da USB çift taraflı. Şöyle kafa var. Ve şimdi herhalde şeydeyiz. Kılıfını artık içinde mi bilmiyorum. Tada! <laughs> Burada sarı koruyucuları var. Nasıl çıkıyor <laughs> bilmiyorum. Bu koruyucuları çıkartıyoruz. Bu kılıfı. Bu da ya bu beklediğimden çok daha küçük geldi şu an. Şu sarı şeyleri çekiyoruz. Çince yazıyor üstünde. Bir uyandıralım, evet. Bakalım. Türkçe yok diye biliyordum bunda. Aa, dokunmatik ekran. Çok iyi. Japoncayı seçeyim. Şimdi kendim saçımda şey var, havlu var. <laughs> Onu bir çekmemesi için uğraşıyorum. Şöyle kullanma kılavuzuna. Daha sonra şöyle tekrar deneriz, bakarız. Diyorum geldim, şöyle telefonuma bir uygulama indirdim. Şuraya da iPhone ucunu taktım. Bunu bir açtım. Şimdi kapattım. Kutuya devam edelim. Şurada kalsın. Hemen şu ipini de takacağım zaten. Evet, bir tane daha altlığı var. O çıkıyor, bu takılıyor.
Adaptör olabilir mi?
Yok, şu alt çıkıyor muhtemelen. Şu mu takılıyor buraya? Sonra da şununla bağlıyorsun. Çünkü bu bununla ilgili bir şey.
Sen biraz araştır bakayım. Detaylı öğrendikten sonra anlatırsın.
Evet. Hop.
Ha şey için. Tamam.
Dursun diye böyle. Muhtemelen bunu kullanırım sürekli ama şunu çıkartmak gerek.
Abi ne kadar küçük ya.
Şöyle yaka mikrofon bu. Bir tane.
Hmm.
Burada da bir parçası var mesela. Bunun da ne işe yaradığını bilmiyorum. Bak bu da alta takılıyor. Bu da onu takmak için yeri var bunun da.
Ver bakalım.
Zaten bir sürü şey sığdırmışlar küçücük kutunun içerisine. Kayıttayım şu an. Vay! Şimdi yeni kamerama hafıza kartı aldık. Forum Bornova'dayız.
Bir kadın gibi bir bu da böyle değil mi?
Evet, o boy. Ve hemen başlattım. Acaba nasıl bilmiyorum. Hiç de alışık değilim. Nasıl gözüktüğümü bilmiyorum. Şimdi alışveriş yapacağız. Akşama misafirlerimiz var. Arkadaşlarımız geliyor. O yüzden alışveriş yapacağız. Sonra da çok kısa belki Ikea'ya gezeriz. Oraya vaktimiz olursa uğramayı düşünüyoruz. Hazır gelmişken. Öyle. Baksana ya, kamerama bir şey söyle. Kamera merhaba de.
Hiç kendimi bile görmüyorum ki iyi mi çıkıyorum kötü mü çıkıyorum diye. Bu alta diğer aparatın takılmamış hali değil mi?
Şu an uzun hali.
Uzun hali mi?
Aha. Bakalım şu an.
Kısa hali nasıl tutuyorlar ya? Çok küçük ya.
Kısa hali şöyle falan.
Kısa hali şöyle bak, elimle göstereyim. Şu kadar falan. Maksimum. Uzun hali de bu kadar.
Ikea'dayız. Ne oldu?
Devrilerin içinde benziyor.
Bugün boş burası, çok güzel. Bu arada soyacak almak için sadece buraya girdik. Bu çok iyi. Bunu alıyoruz. Daha uygun fiyatlılar da var. Şöyle. Şu mesela 17 lira ama oyuncak gibi. Şu var. 59 lira. Bunu aldık. Kupa aldım bir tane kendime, böyle çok tatlı. Bunun böyle sütlü kahvesi de mavzunda var. Takım olsun böyle farklı farklı. Şu peçete aldım. Bulaşık süngeri aldım. Bunları çok seviyorum. Öyle. Geziyoruz daha bakalım.
Ikea evimizin her şeyi. Anlatsana evleneceğimiz zaman burada neler çektiğini.
Kameraya. Ya hiç sorma ya. Bu şeyde özellikle o perde reyonunda. Ne diyorlar ona?
Fon.
Fon değil ya.
Ha şey.
Astığımız şey ne diyorlar ya?
Korniş.
Korniş ama normal o şey kornişler değil yani. Aldık bir ara olmadı falan.
Evet ya. Böyle demir kornişlerden yapacaktık.
Sonra sen vazgeçtin.
Sonra ben vazgeçtim, evet.
Stresli ama güzel.
Şunlar çok güzel. Baksana ipli. İpini çekiyorsun, kapatıyor. Bence çok güzel. Şu da çok güzel. Şey almıştı. Emre almıştı.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu var ya en az 5 senedir var orada.
Ya bazı ikea şeyleri böyle hani evet hiç değişmiyor.
Fix yani. Şuradan almıştık galiba o bizim lambaları. Şeyleri, ışıkları. Hatırlamıyorum ama.
Giyinme odasının şey dolabının üstü.
Aha. Yok. Yatak odasında.
Yok, onları ben internetten aldım. Buradan almadım. İnanılmaz bir fiyat farkı vardı burada beğendiğim modelle. Aynısıydı vallahi, internetten aldım. Çok da ucuza aldım.
Zaten gördün mü? Hep böyle şeyler, çiftler var. Bakıyorlar bir şeyler.
Evet, yemek takımı tamamlamaya çalışıyordu bir çift, çok tatlıydı. Böyle 4 tane kase var, çorba kasesi işte. Dörtlü dörtlü şey yapmışlar.
Burada her şeyde görürsün ha. Her adımda, her bir yerde görürsün yani her bölümde. Bir çift görürsün mutlaka.
Evet. Güzel şeyler çıkartmışlar ama bak benim aradığım şeyler yoktu burada. Bizim zamanımızda.
Burada yani arayıp da bulamayacağın şey sanmıyorum yani.
Çok gold bir şeyler yoktu mesela. Daha çok beyaz çerçeveler vardı.
Ya tasarım değil sadece ama güzel yani.
Şimdi burada mesela evimdeki mumların çoğu burada. Şu el mesela Ikea'nın değişmeyen şeyi. Şu el. Burada yapay çiçekler falan var. Şunlar çok hoşuma gidiyor ya. Şunlar çok hoşuma gidiyor. Okaliptüs. Ya da mesela şu. Takıldı orada.
Ne diyecektim? Ha, gene boş beleş bir alışveriş yaptıktan sonra dönebiliriz evimize. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben alışamayacağım galiba buna.
Çekmediğin için olabilir. Alışırsın. Daha ilk günümüz bugün.
Çok korkuyorum yalnızca boynum gözükecek diye.
Yeni kameramız. <laughs> Hayır ya, çekiyorum düzgün bir şekilde.
Düşünsene çekmişsin, bir saattir çekiyorum.
<laughs> Gözümüz falan.
Böyle omzum falan çıkmış böyle.
Görüyorum ama yani o kadar da küçük değil ekranı. Hadi bakalım. Biz şimdi bizim evin oradaki Migros'a gidip son alışverişi de tamamlayıp evimize gideceğiz artık inşallah. Görüşürüz. Hadi bakalım. Unutuyorum, böyle aşağıdan çekiyorum aslında. Çok alttan da güzel çıkmıyormuşum. Anlat bakalım. Ne aldın? Şaka şaka anlatma. <laughs> Bak, gördün mü fiyat farkını?
Oha.
Orada ne kadardı? 52'ymiş burada.
83 yazıyordu.
Orada Watsons'ta 83, Gratis'te 52'ye düşüyor.
Var mı başka bir şey ihtiyaç?
Yok. Senin var mı?
Çok iyi ya zaten.
Evet, tamam alalım. Bu yetiyorsa bunu al ya.
Bu yetiyor.
Bildiğin bir şey al.
İki tane mi alsam acaba?
Al iki tane al.
Evet, biz de ona şaşırdık.
Evet.
Madem bu kadar fiyat farkı.
Selamlar evden. Şimdi eve geldim. Hemen üstümü değiştirdim. Etim var böyle. Çıkartmıştım, buzluktaydı. Bunu şimdi güzelce bir harmanlayalım. Dinlendirelim, sonra da beklesin sosunu içerisinde pişirene kadar. Aslında bir gün önceden yapıyordum ama birkaç saatte mecbur yetecek bugünlük. Daha sonrasında hemen şu Ikea'dan aldığım alışverişlerimi yerleştiriyorum. Bir tane bulaşık süngeri hemen buraya koyuyorum. Şunu kullanırım diye düşünüyorum. Muhtemelen benimkisi plastik. Sürekli şunu da yıkayalım. Sürekli çıkıp duruyordu. Sinir oluyordum. O yüzden sağlam bir şey. Bu Ikea'nınkileri de beğeniyordum. Hadi almışken şöyle sağlam bir şey alayım dedim. Bakalım. Öyle hemen başlıyoruz. Çok bir vaktim yok. Hızlı olmam gerekiyor. Çok da fazla bir şey yapmayacağım ama gene de böyle birazcık hızlı olmam gerekiyor. Görüşürüz.
Şimdi şöyle soğanlarımı doğradım halka halka. Böyle şu etlerimi koyuyorum. Sonrasında üzerine şöyle soya sosu. Benim kurtarıcı bu. Et sosum resmen. Bu tarif böyle. Hemen geliyorum. Şöyle üzerine de iki parça defne yaprağı koyalım. Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber. Şöyle. Birazcık böyle beklesin. Etler biraz daha yumuşasın. Sonra bunları böyle birazcık harmanlayacağım. Şimdi bir tane patatesim var. Bunu soyacağım. Sonra da hemen çok hızlı bir şekilde kızartacağım. Küçük küçük tüp küp küp. Tüp tüp diyecektim. Küp küp. Bunu da daha öncesinde ben şey yapmıştım. Böyle fırında kabak, patlıcan ve biber, karnabahar falan böyle şey yapmıştım. Kızartmıştım. Onun içine ekleyeceğim, böyle sos yapmıştım. Domates soslu, hafif sarımsaklı bir sos yapmıştım. Onun içine koyup böyle küp küp hafif böyle bir şakşukamsı bir şey yapacağım. Hemen bu arada şunu da yıkayayım, kullanmaya başlayacağım. Soyacak bayağı iyi. Gerçekten ben ne çekiyormuşum diğeriyle ya. Bakar mısınız şuna? Vallahi harika alıyor. Jilet gibi hemen. Şurası da galiba şu, evet, bu şeyleri çıkartmak için. Ay harika, bayıldım. Etin içine zeytinyağı koyduğumu göstermeyi unutmuşum. Zeytinyağını da koydum. Şöyle göstereyim bir dakika ya. Evet, zeytinyağını da koydum. Şöyle. Çok güzel. Bu daha da güzel açılıyor. Şöyle birazcık ben bunları çevireyim. Yerlerini değiştireyim. Aha, güzel olur. Biraz daha açılsın bu. Sonra tekrar elimle karıştıracağım. Evet, şöyle yoğurt, salatalık, kuru nane, taze nane ve semizotundan kuru cacığa benzeyen bir şey yaptım. Yoğurdu hiç sulandırmadım. Böyle bir meze gibi ortaya. Haydari gibi de bir yandan. Değişik böyle hani fresh, güzel. Çok güzel kokuyor şu anda. Üstüne böyle zeytinyağıyla servis yapacağım. Bu da hazır. Patateslerim de pişti. Şimdi yaptığım kızartmayı ayarlayacağım. Onu bir tabağa alalım. Bu da hazır.
Evet, şöyle sade bir pilav yapıyorum. Sonrasında etlerim burada. Buraya gelecek olursak burada şöyle mısırlarım var. Hop, içeri gidiyoruz. Burada bütün böyle her şeyim, hazırladıklarım burada. Şöyle bir zeytinyağlı ve çiğ köfte tabağı yaptım. Burada içeriye sereceğim şey, bahçeye sereceğim masa örtüsü var. Burada da salatanın sosu var. En son böyle sofraya giderken üstüne dökeceğim. Öyle. Dolapta karpuz kestim. Karpuzum var. Pilav yapıyorum. Eti de en son geldiklerinde yapacağım. Değiştirdim, geldim. Rahat edemedim onu. Önü biraz açılıyor. Öyle işte. Her şey yolunda. Saat 6:30. Arkadaşlarım da zaten çıkmıştır muhtemelen. Birazdan ararım. Şefim ellerine sağlık. <laughs>
Dur daha olmadı ya.
Olsun. Of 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 of.
Bunları hemen alacağım. Bir tane tabak ver bana.
Hemen kekik ve biberiyeden de koyalım böyle birer parça üstlerine. Of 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 of.
Ete fısıldayan adam.
Heh, şimdi başladı. Evet, UFO gören masum köylü.
Başladı. Evet arkadaşlar, kanalıma yeni kameramdan açılış yapıyorum. Bugün en yakın arkadaşlarım. <laughs> Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bu kamerayla çok iyi yerlere gideceğiz dostum.
Uçtur ya. Kanka.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size daha kaliteli videolar çekmek için yeni bir kameraya geçtim.
Bugün suladın. Kanka unutuyorum bazen. 2-3 günde bir.
Bununla ilgili videoyu bir önceki videomda izleyebilirsiniz. <laughs>
Evet arkadaşlar, hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi 3 kere tik tik deyip arka kameraya geçiyorum.
Tamam, yarın alacağım.
<laughs>
Yeah!
Baksana.
Bakar mısınız dostum?
Dostum.
Gri gri Giymişsin.
Bir şey olduk gördün mü?
Hazırız.
Ya bulanıklaştıran efektim çok.
Önceden masaya oturabiliyorduk.
Hayır kanka.
Şu an masaya da oturamıyoruz ama.
Hadi oturun oturun.
<laughs>
Durmayın, durmayın.
Şöyleyim bak.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Şey böyle hani güzel çıkıyor mu çıkmıyor mu onu çözemiyorsun hani artık.
Bugün rakı çiziyoruz.
Ama çok... Aa dur, ne göstereceğim.
Rakı çiziyoruz.
Masum şey getirsene.
Rakı çiziyoruz be kardeşim. Biz bu rakıyı
Kaldırma beni.
Çantanın kabını.
çiziyoruz be kardeşim.
Hadi. Aşkım hadi.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
İlk bugün kullanmaya başladı zaten.
İzliyorum birkaç video da.
Aslında buna bir deney özelliği lazım, biliyor musun? Mesela böyle çeviriyorum ya. Hareket edecek bu, benim elimi algılayıp.
Ya oldu.
Elin değil de odakladığın kişiye göre kafası ona odaklanıyor yani. Bana odakla bak mesela, bu tarafa çevir, bende kalıyor kamera.
Onu yaptık az önce.
Bak.
Ha, evet bak.
Birazcık elim alışsın da gidene kadar.
Aa. Tamam, bal başladım. Bak.
Sırf
Her yere dönüyor.
Dönüyor.
bunun için şey var ya işte 2-3 milyara satıyorlar, telefonu takıyorsun.
Ha, evet.
Şey gibi sallandığın hiç fark edilmiyor video çeksen bile.
Seviyoruz bu hayatı.
Şöyle tahin helvasını sütle blenderdan geçirdim. Ve airfryer'a attım. Çok iyi gözüküyor. Hatta bu olmuş, alalım. Evet.
Burada priz var mı?
Büyüleyici.
Burada yok. Üçlü priz getireyim mi? Ne yapacağım?
Telefonumu şarja takacaktım ama getirmiyorlar. Neyse.
Neden takalım? Buradan uzatalım.
Uzanır mı?
Hı hı.
Artık böldün artık.
Ben böldüm ya.
Neden? Ne olacak ki?
Ne bileyim, daha düzgün durur diye.
Yok ya.
Günaşka.
Gevreğin bölünmez bütünlüğünü koruyamadık ya.
Evet, uyandık ve kahvaltıya geçtik.
Çok kabak çekirdeği. Tuz verir misin?
En sevdiğim şey kahvaltının hazır olması.
Ne istiyorsun?
Lütfen sabah beni çekmeyin.
Sabahları
Sabahları iyi olmuyorum.
kankacığım doğuştan makyajlı gibi uyanman. <laughs>
Alkol yasaklanmalı.
Tekel kapatılsın.
Hadi bakalım.
Gene bir düğün için çıktık. Ay çok sıcakmış. Neyse şu an saat 1. Gelin almaya gideceğiz. Mazlum'un arkadaşının nikahı var bugün. Gelin aldıktan sonra da nikaha geçeceğiz. Bir düğün salonunda olacak. Öyle apar topar hazırlandım evden çıkmadan önce. Şimdi çıktık geldik. Bakalım. Buse'ler bizdeydi. Biliyorsunuz kahvaltı yaptık. Hep birlikte aynı anda çıktık. Onların da işleri varmış. Onları halletmeye gittiler. Biz de buraya geldik. Öyle muhtemelen de akşama doğru ya da eve dönünce vlogu bitiririm. Ay bir oynadık bir oynadık ama aşırı sıcak. Şu an kızı aldık. Nikaha gidiyoruz. Hemen kombinimi gösterebildim mi bilmiyorum ama hadi bakalım. Nikaha gidiyoruz. Açsana bir camını.
Atın üstüne Versailles şey çizmişler.
Versailles.
Versailles mi? Allah Allah. Koltuğu bir ayarlayamadım, kafayı yiyeceğim.
Şimdi nikah bitti. Biz arkadaşlarımızla yemek yemeye gidiyoruz.
Of.
Mazlum arabada üstünü değiştirdi. Göbeğine bak Mazlum.
Aşkım dünden beri şey yapamadık ya.
Şiştim gerçekten. Önden gitsin bırak. Yolu bilmiyorsun ya. Da çok sıcak. Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlarımızla. Öyle videoyu kapatayım artık. Bayağı uzun olmuştur diye düşünüyorum çünkü. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Öpüyorum sizi. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.